Nasıl durulur diye Cem Bey nasıl görüyor acaba bütün bu yaşananları? Şimdi Saraçhane'den verilen, evet, liderlerin bir arada olması, altılı masanın belki bütün liderlerin o bir mağduriyete yönelik de aynı zamanda o ortak mesajları veriyor olması kıymetli bir şey olsa gerek ama acaba var mı mesela sizin aklınıza takılan bir şey var mı bütün bu yaşananlar?
Yok, bugünkü görüntü süper bir görüntüydü.
Evet.
Şu açıdan ben en az bir senedir her fırsatta sadece kapalı kapılar ardında veya genel merkezin önünde gülümseyerek karşılayıp sarılıp öpüşmenin ötesinde kapalı kapılar arkasında poz vermek yerine halkın önünde hep beraber bir görünün.
Evet.
Ne bileyim 2-3 kişi beraber genel başkan esnaf gezisine beraber çıkın.
Hı.
Veya Yeni Kapıda bunu yapın.
Miting yapın.
Yani illa yargının bu kararını beklemeden ben bunun bir sinerji yaratacağını, toplum içinde daha bir ilgi çekeceğini, daha inandırıcı olacağını, yani basında işte okuyoruz altın toplantılarına benziyor, altın gününe benziyor gibi benzetmelerin ötesine geçecek bir şey toplumu ikna etmek için bu birlikteliğin samimiyetini. Onun için kendileri yapmadı, bir yargıcın kararı <laughs> bu birlikteliği gayet güzel sağladı.
<laughs> Vesile oldu diye.
Hepsi çıktı, teker teker konuştu.
Evreni şen bir.
Yani bu akşam o süper bir görüntüydü. Şimdi korku konusuna gelince evet korku vardır ama korkunun ötesinde bazı etkenler de görüyorum ben.
Hı.
Korkuyu ne getiriyor? İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder diyen ben değildim, Erdoğan'dı. Ve İstanbul'u kaybetti. Ve bu altılı masa dediğimiz Millet İttifakı öyle bir birliktelik sergiledi ki çeyrek asırlık AKP hükümranlığını İstanbul'da, Ankara'da tokadı bastı bitirdi.
25 sene tabii.
Şimdi bunu hazmedemiyorlar. Sadece siyasi bir yenilgi, hezimet olarak görmüyorlar. Çünkü niye İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi kaybeder? Çünkü İstanbul bunların nefes borusu. Yani rakamlar var büyük şehirden. Yüz milyonlarca belediye kaynağı bunlara yakın vakıflara, derneklere aktarılmış gayrimenkuller, arsalar, araziler, nakit para tamamı aktarılmış. Bunların seçmen tabanı bu gelirden mahrum kaldı. Şimdi beni bazen çağırıyorlar yandaş kanalı, koyu yandaş kanallara.
Gidiyorsunuz da.
Yani yalakalıkta sınır tanımayan <laughs> gazeteciler ve siyasetçilerin karşısına çıktığım zaman o öfkeyi ben hissediyorum. İmamoğlu şu, ya adam daha göreve başlamadan bile Yetkilerini budama, itibarsızlaştırma, önünü kapat. Neymiş bilmem ne türbesinde ellerini arkadan bağladı diye soruşturma falan dediler.
<laughs> Tabii ya, hatırlıyorsunuz değil mi?
Ya hatırlayın bunu.
<laughs> Evet. Arkadan ellerini bağlayarak yürüdü diye.
Evet, şu adam şöyle duruyor, gayet doğal bir hareket. Onun için bile bu şeyi verdiler, itibarsızlaştırmaya çalıştılar.
Evet, evet.
Dolayısıyla yani bir hazımsızlık var. Mahkeme kararı şeyin devamıdır. Seçimden sonra söylenen hiçbir şey olmasa da bir şey oldu, olmuşturun devamı. Hiçbir şey söylemese de bir şey söylemiştir, onun için ceza vermeye çalışalım, verelim şeklinde. Beyefendinin hukuki özetini aslında yani birkaç şeyle, bir iki örnekle özetleyeyim. Aslında söylenen şu, her programda Türkiye'de yargı bağımsızlığı gündeme geldiğinde ben Cemil Çiçek'in 2014 Ocak ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı iken söylediği bir lafı hatırlatmak isterim. Kilit kelimeleri yazarsanız karşınıza çıkar. Anayasanın 138. maddesi ölmüştür. 8 sene önce yasama erkinin başkanı olarak söyledi bunu. Anayasanın 138. maddesi mahkemelere, doğru mu biliyorum hocam?
Doğru söylüyorsun.
Yargıçlara hiç kimse talimat veremez. Ve sokaktaki adam veya benim gibi %50'lık o dönemde bir partinin genel başkanı söylemedi bunu.
Telkin de bulunamaz.
Yasama erkinin başı söyledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı anayasanın en önemli maddelerinden biri, yargı bağımsızlığını güvence altına alan madde ölmüştür dedi. Biz hala neyi tartışıyoruz ki? Ha o zaman kusura bakmayın, muhalefet de onun üstüne alıp da topu üstüne gitmedi. Ne demek istiyorsun? Gel çaresini bulalım. Anayasanın bu maddesi öldüyse bunu düzeltmek bizim meclisin görevi yasama erki olarak, ama o zaman da geldi geçti o laf. 2 gün sonra unutuldu. Bunlar benim dikkatimi çektiği için kafaya kazıyorum. Ben bu konularda hassasım. Bir şey daha söyleyeyim. Yani bugün anlatılan şu olay, şu örnek, mahkeme süreci, hakimin davranışı falan, Türkiye'nin uluslararası endekslerde, yargı bağımsızlığı hukuk devletinde neden 138 ülke, 139 ülke arasında 117. sırada olduğunu gösteriyor. Türkiye'nin altında 21 tane kabile var. Onlar da devlet değil. 121. sırada. Ha bugün ekonomi konuşuluyorsa, sefalet konuşuluyorsa Efendim yüksek enflasyon, yatırımın kaçması, bütçe açığı, hayat pahalılığı gibi şeyler konuşuyorsak işte bu rakam önemli. Ekonomi rakamı değil bu. Hukukun olmadığı yere para gelmez.
Güven yok çünkü.
Hukukun olmadığı yerde para durmaz.
Güven olmaz.
Ama bunu anlamaktan acizler. Son bir şey daha söyleyeyim size. Yani bunlara şimdi muhaliflere taktılar işte, bakın ona soruşturma, buna araştırma, bunu görevden alma, onu şey yapma, ona fezleke, buna fezleke. Bu gayet normal. Neden normal? Nerelerde oluyor bu? Rusya'da oluyor. Putin Rusya'sında oluyor. Putin Rusya'sı özgür olmayan ülkeler kategorisinde. Yanı başımızda Azerbaycan'da var muhalifler hapiste. Gözünün üstünde kaşın var gerekçeleriyle. Azerbaycan hangi kategoride? Özgür olmayan ülkeler kategorisinde. Nerede oluyor? İran'da oluyor. Göstericiyi vuruyorlar, muhalifleri atıyorlar. Ağzını açanı içeri atıyorlar. İran'da özgür olmayan ülkeler kategorisinde. Son olarak nerede oluyor? Türkiye'de. Türkiye'de 2018 Ocağı'ndan beri referandumdan 8 ay sonra 2018 Ocağı'nda özgür olmayan ülkeler kategorisine düşmüş bir ülkedir. Onun için yani bu olanlara üzülüyorum ama şaşırmıyorum. Nasıl duracağını da bilmiyorum açıkçası.
Nerede duracak?
Nerede duracağını da bilmiyorum.
Nasıl duracak?
İyiye mi gidecek, kötüye mi gidecek? Ha eskiden bunlar da ilk iktidara geldiklerinde Avrupa'ya şirinlikler yaparlarken Avrupa'dan, hür dünyadan bir çekinceleri vardı. Onların normlarına uy. Şimdi o da kalktı. Şimdi kimi Avrupa'ya siz Brüksel'e gittiğini mi duyuyorsunuz? Türkiye'yi yönetenlerin? Hayır. İşte nereye gidiyor? Moskova'ya gidiyor. İşte Orta Asya'daki diktatörlerle takılıyor.
Körfez'e ya da Körfez'e gidiliyor.
İşte Körfez ülkelerine gidiyor. Oraya gidiyor, buraya. Çünkü oradan da bir çekince kalmadı.
Peki.
Ahim kararlarını uygulamayan bir ülke burası.
Evet, evet. Ve tanımıyorum denilen.
Daha ne olsun ki?